Ünlü oyuncu evleniyor. Oyuncu Yıldız Asyalı ikinci kez evleniyor. Bir dönemin sevilen dizisi Eyvah Kızım Büyüdü'de yıldızı parlayan oyuncu Yıldız Asyalı ikinci kez nikah masasına oturuyor. Oyuncu Yıldız Asyalı uzun süredir birlikte olduğu Arka Sokaklar dizisinin ikinci yönetmeni Kerem Saka ile evlilik kararı aldı. Yıldız Asyalı ile Kerem Saka yarın akşam Bodrum Gümüşlük'te yapılacak sade bir nikahla dünya evine girecekler. Yıldız Asyalı ilk evliliğini 2015 tarihinde iş adamı Emre Vatansever ile yaptı ve 2 yıl sonra anlaşmalı olarak boşanmıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.